<chuckles>
<laughs> Gel lan buraya. Gel oraya gel. Elim kaşınıyor gel. Bak elim kaşınıyor Batu, bak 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 videoda.
<chuckles>
Videoda gösteriyorum, görürsün.
Allah! Ne oldu, ne oldu? Geçtim, ne oldu? Ne oldu, ne oldu?
Yunus nerede?
<chuckles> Gel, gel buraya, buraya gel.
Yunus nerede? Yunus nerede?
Buraya gel.
Buradayım.
Yine ses sus pus modda Yunus, ağzını burnunu dağıtacağım şimdi ya.
Burada. Buradayım ya.
O sus, o sus pus moddaysa bir puştungenlik vardır işin içinde.
İki dakika odaklandık. Yok yok, kuşluk yok.
<chuckles>
Abi sen niye ikide bir çocukları hep böyle şeyle e,
Valla sabah yayında kuş
A
suçluyorsun?
diyor, diyor, Yunus'u puşt diyor.
Yürü lan.
Kapıyı kapatalım.
Ben puştungenlik peşindedir dedim. Puş demedim.
Suç.
Evet, yayında ses vermedin diye
<chuckles>
Aa, yanıyorum.
dedi. <chuckles>
E sen de sesleniyor sesleniyor cevap vermiyor.
Abi duymadım ki sesin az geliyor.
Kaç kere sesim az mı geliyor? Ben mi?
He, bir de arkada bir şey yapıyordum ben.
Ben.
Var bak.
Oğlum hem sesin çok
Tamam, video hakkında. Ya seni döverim bak.
hem sesiniz çok diyor hem de sesiniz az diyor. Nasıl iş lan?
Tamam. Uzatma video. Arkadaş ya bak vallahi çocuk senin. Allah Allah.
Aşağı atayım mı seni?
Hadi al.
Ne kadar komik.
<laughs> Ay ya ulan bir yavşaklık yapayım. Aha sen buraya gelemeyecek. <laughs>
Ne kadar komik. Ya Allah belanı
İşte bu. <laughs> Ya hayır. Hayır. Ya hayır ya. Ya bu kadar olmaz ya.
Hepsi onun yüzünden, hepsi onun yüzünden.
Ben bir şey yapmadım Yunus. Hepsini Batu yaptı.
İsyan.
Şerefsiz beni aşağı attı.
Ay.
<laughs> Taner abi sen ne yapıyorsun lan? Lavda yüzmeye çalışıp duruyorsun. <laughs>
Düştüm. <chuckles> Atlama hatası oldu.
<laughs> Ay Yunus.
Yüzmeyi çok severim. Beni bilirsin.
vermesin ya.
Ya!
<laughs> Sese bak
Batu dur Batu.
Hayır,
Batu.
Şeref.
hayır.
Ya yanıyorum.
Vatan haini.
Yanıyorum.
Ellerim terledi, kulaklarım yanıyor.
<chuckles> Adam iki dakikada vatan haini oldu.
Abartmayın oğlum.
Aha birinin sesi geliyor gene. Aha Batu.
Hop.
<chuckles>
Hop hop. Ya senin ebeni ya senin ağzını yüzünü yakarım işte bak böyle.
Aa. Aa.
Af ya.
Yanıyorum Seyit.
Atlayamadık. Ay.
Hay bu çocuğun ben ağzını yüzünü. <laughs> Ne oldu Batu? He, ne oldu beni?
Orman meyve, orman meyvesinin üzerine düştü. <chuckles>
He, bizi gittin aşağı attın o kadar, kendin şimdi oralarda mı kaldın he? Yavşak seni. Oh geçtim.
Ya dur. Ben niye aşağı atıyorum? Hain göster.
Evet buradan devam. Şuradan devam. Hop.
Ay, terledim.
Sen nasıl bir şerefsizsin ya?
Teşekkür ederim.
<chuckles> Allah geçer.
Hayır yandım.
Aha.
Onu dediği anda yandım ya. Ya senin şom ağzını ben ya. Taner abi diyorduk şom ağzı diye. Bu push da ondan da şom ağzı. Bat Batu yine böyle yavşak yavşak gülüyorsa gene bir iş var bu işte.
Ya.
Ben, beni aşağı attı da o yüzden gülüyor. <chuckles> Hain.
Nasıl da zevk alıyor.
<chuckles> Ay.
Yanıyorum yanıyorum.
Buradan nereye? Ha buraya. Nerede o Batu puştu?
Sence?
Yandım.
Yandım.
Burada senin sevdiğin şeyler var lan.
Eşek.
<laughs>
<laughs> Ben.
Ya oynama oynama, çocuk oyuncağım bu. Yunus.
Tamam tamam bırak.
Ay ay bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar bugün mübarek. Ya senin ebelik bak, mübarek günde beni sövdüreceksin çocuk.
<chuckles>
He.
Düştüm.
Siye şimdi en başa yavşak seni. Seni gidi yavşak. Siz arkadaşlarınıza böyle kelimeler kullanmayın arkadaşlar. Bu bir kamu spotudur lütfen yani. Bize bakmayın.
Tamam. <unintelligible>
<laughs> biz, biz yavşaklık yapıyoruz birbirimize ama siz yapmayın lütfen.
Hep sevdim.
Tren, tren.
Tren gelir, hoş gelir, çuf çuf çufu çufu çuf. Bunu bu arada şeyden E T S iki multiplayer'dan bilenler bilir arkadaşlar, Truckers M P videolarımızdan. Tren gelir, hoş gelir, çufu çufu çuf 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 çuf.
Düştüm ya.
Yunus'un eline ben vereyim.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Ha.
Terbiyesiz neler diyor ya.
Anam yanıyorum.
Yunus'a şakası yok.
Yanıyorum, yine yanıyorum.
Sen hep yanıyorsun zaten.
Yanıyorum. Gelin lan, hep beraber gideceğiz. Gel lan lan.
Neredeyim ben? Ben neredeyim?
Aa.
<chuckles>
<laughs>
Ne kadar komik.
Ya oğlum bir dur lan dur.
Yan lan, yan lan. Ben yapmadım. Taner abi yaptı.
Aha tabii tabii.
O yüzden sol altta Batu Bey tarafından kovalanırken yandı diyor. Eşek. Adamlara iyilik yapıyorum, yanıma çekiyorum, beni aşağı atıyorlar. Bundan sonra yok lan.
Bir de
Ezi...
Bir.
ışınan ışınamaz direkt seni aşağı attı.
Çekin lan eziyet. Bana ne anasını satayım, ışınlamıyorum. Ben bitireceğim videoyu da bitirip giderim ben. Bana ne?
Yok bekleyeceksin.
Nah bekleyin. Arkadaş beni
<chuckles>
Bekleyecek.
Yunus.
Tamam şaka şaka şaka.
Ya çık şuradan be. Senin yüzünden çık. Batu dur. Batu kaşınıyor herhalde.
Yeni mi anladın?
Batu dur oğlum dur lan dur.
<laughs> Baktı ben vuracağım, hemen Yunus'a sardı. Şerefsiz ya. Batu. <laughs>
Onu
Ne kadar komik.
Lan ne oğlum?
Batu. Batu.
Batu'nun sesi çıkmıyorsa yeni bir e, pusu peşindedir o.
Yok, Discord'u gitti abi, Discord o yüzden.
<chuckles>
Google'dan giriyor ya. Google ne oldu lan?
Gene kapatmış.
A, bir yere gittim lan.
Bu ne oğlum?
Nereye gittin? Komşuya mı?
Oğlum bu ne ya? Hayır ya. Entix.
Geçtim.
Ya! Düştüm yine.
Batu be.
Oğlum çocuğun Discord'u düştü. Seslenme. Oo, yavşak
Alo.
Ya.
seni.
Düşüyor diye.
Çoktan düştüm de.
Ya ama var ya.
Dur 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 oğlum dur.
Lan space'e bastım yanlışlıkla düştüm.
Sağ ol. <chuckles>
<laughs>
Ee, buradan sonra nereye?
Allah'ım çıldıracağım, kafayı yiyeceğim ya. Son pişmanlık neye yarar? Gel lan buraya.
Aha telif yedim.
Gel lan buraya.
Ne? Telefon mu yedin?
Ben mi?
Kim telgraf
<chuckles>
Telefon mu yedin?
yemiş ya? Ya seni bak çocuk yeter ha.
Ah.
Eli, eli lan sana.
Ya vurma bak, vallahi döveceğim şimdi. Lan!
Batu Hube'nin pusuları.
Hah.
Sen bittin. Sen var ya ölümlerden ölüm. Allah oraya gitmiyormuş.
Vuramadı.
Yok lan, vurmaya çalışmadım. Şeyi karıştırdım.
Nasıl lan?
Lambayı karıştırdım.
Aa, ne lan? Başka bir yere düştüm.
Şuradan devam edelim.
Şu an ben neredeyim lan?
<laughs> Batu yine yanıyor.
Yanıyorsun Fuat abi.
Hop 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 hop.
Seyit inşallah düşersin.
Senin şom ağzını neyse.
<chuckles>
Bir daha inşallah düşersin.
Senin de şom ağzını neyse.
Yunus inşallah düşersin.
Ben ben
Allah göstermesin Mumi kardeşim.
ben bu bölümü bitirirsem ama.
Dur lan dur dur dur.
İnşallah düşersin dersen böyle atarlar adam aşağı. Yallah lan aşağı. Ya tamam dur.
E ne yapacağız burada?
Evet. Neyi ne yapacaksın? Onu bize vurmadan önce düşünecektin.
Hayır bir şey yapma.
Soytarı.
Bir şey yapılmıyor ki burada.
Oo, map değiştirdim lan.
Nasıl lan?
Bak map değiştirdim.
Aa, altta yer varmış.
Ya niye atlayamıyorum? Yemin ediyorum çılgın ördek yavrusu gibiyim anasını satayım ya.
Çılgın mısın sen?
Evet değil miyim?
Hı hı.
Aferin öylesin.
Hop hop.
Parkur ne zaman bitiyor? Ne kadar uzun ya.
Şuradan devam, şuradan devam,
<chuckles>
Değil.
buradan buraya soktuk.
Bir tane kötü bir haberim var.
Tövbe tövbe.
Ne var lan ya?
Buradan nereye gidiyoruz?
Yine.
Allah'ım ben bir ördeğim. Bak ben burada yanarsam var ya kül olurum.
Olmazsın ya, pişersin işte. Afiyetle yeriz.
Hoppa. Eşeksin Yunus, biliyorsun değil mi?
Yok.
Eşek yunu.
Gerçekten eşeksin yani. O yolu bilmiyor musun oradan gideceğini?
Yok.
Ya yeter yeter ya yeter ya yeter ya.
Aa eşek. Lan gözüm kamaşmış Batu.
Kime eşek lan? Ha.
Da eşek dedi.
Ya vurma vurma.
Yürü artık yürü yürü yürü.
Benim maksadım sana vurmak değildi. Seni bekliyordum.
<chuckles>
Ne kadar komik.
Allah Allah. Adamı beklemek de suç ya.
Lan dur.
Şuraya bak arkadaş ya. Yeter ya. Adam bekliyoruz. Şey yapıyor ya. Bizi vuruyor ya.
Oha. Oha lan güzel bura.
Hey bomba pat.
Oğlum T N T patlıyor lan arkada. O niye patlıyor?
İnan ki ben de bilmiyorum Seyit.
Sen atıyorsun değil mi?
Bile var. <chuckles>
Şerefsiz.
Ay.
Oha.
Ay.
Oha. Kaç yere patlattınız lan?
Seyit parkur yapıyoruz burada.
Aa! Lan! Ya! Lan! Allah oha ikisinin.
Oğlum ne patlatıp duruyorsunuz lan?
Lan!
Durun. <chuckles>
İkisinin arasından geçtim. Lan! Oğlum bu ne?
Adam T N T tarafından öldürüldü lan. <laughs>
Lan! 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 Oğlum bu ne?
Aa geçtim ben.
Hey, T N T'lerin içinde boğuluyor.
Haksızlık. Haksızlık var. Lan! Lan.
Gene T N T.
Ah. Oh, oh, e, oh yeah.
Bizim lobi daha gözükmüyor artık. Ağaçlar falan gözüküyor benim yerden.
Ne diyorsun lan? Değişik. Şuradan devam. Buradan merdivenlerden.
Ya ben parkur prosu falan mıyım ya? Neyim ben?
Tabii efendim.
Senin gibi parkur prosunun neyse.
Sök demişsin gene düştü.
Aa terbiyesiz tavuk.
Bana tavuk dedi. Ben ördeğim lan. Yavşak sensin tavuk.
Yok tavuksun sen. Yok sen tavuksun.
Benim ailem de ördekti. Yok kazdı.
Hı.
Ördek mi kaz mı? Ördekle kazın çiftleşmesinden ne çıkıyordu?
Ördek mi kaz mı?
Yunus çıkar, ne
Vallahi her şey olabilir.
Flamingo.
çıkacak?
Her şey çıkabilir.
Flamingo çıkıyor.
Kördek bence de. Aa, düştüm yine.
Al bunu.
Sen de iyi alıştın ha gitmeye.
O ne lan?
Allahu Ekber. Allahu Ekber. <chuckles>
<laughs> Bu sefer de Batu başladı.
Lan bırak beni.
Oraya gelsem de biraz da ben patlasam ya.
Ay uçtum.
<chuckles>
<laughs> Ay uçtum.
Seyit abi. Direkt ben kolaylıkla geçtim.
Ne?
Üste geçtim direkt ben. Patladı ya.
Hmm.
Hmm.
Yunus çarpmazdı. Yürü git çocuk. Hayır! Ya sen nasıl bir şerefsizsin?
Dur dur.
Idiot.
Allah.
Eşek de aşağı düştü.
E, İnşallah sen de düşersin.
Tövbe tövbe.
Düşmüş de. <laughs>
Adamın duası tuttu.
Ya Allah'ım.
<laughs> İnşallah düşersin dedi ve yandı. Ne oldu lan? He, ne oldu? Yavşa.
İbrahim inşallah düşersin.
Oğlum bak, ağzınıza hayır açın. Bugün mübarek gün, vallahi patlatırım size.
Yok hiçbir şey yapamazsın.
Görürsün yapar mıyım? Yapamaz mıyım?
Ya düşmedi.
Ay ulan.
<unintelligible>
Ay! Geçiyorum lan. Benim adım Tatar Ramazan. Önüme gelenin mes.
He, öyle mi olmuş?
Hop hop hop. Oh be, aydınlık yere geldim. Ne yapıyorsun lan Batuş? Yine suda yüzüyorsun. Hoppa. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Dan abi sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Nasıl gidiyor hayat? İyi misin?
İyi, güzel.
Orada havalar nasıl?
Buradan nereye lan?
Çok merak ediyorsan gel buyur. <laughs> Sen seversin T N T.
Yok abi ben almayayım. Ya Allah Allah.
Lan ne oldu?
Ya bu çocuk, yemin ediyorum ya.
Seyit buna vurunca bir şey olmuyor. Ha oluyormuş. Seyit kapı açıldı.
Sana ben vuracağım şimdi.
Seyit kapıya gir. Eri lan sana. <laughs> Kaç kaç kaç.
<laughs> Ya vurdum, ben niye düştüm ya?